Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aynen öyle birader. Evet, şimdi buradan bir gelelim. Knockout günün adayları. Edgar'ı alıyorum abi. Edgar'la başlıyorum arkadaşlar. Brawl Pass sezonu bitecek. Bana Brawl Stars son mesajı attı. Neyse. Şimdi devam ediyoruz.
Can't believe I have to do this.
Oğlum burası nasıl bir harita? Güzel bir haritaya benziyor. Mortis. Mortis. Dur beyler, ben şunu bir alayım. Lan! Dur bir dakika. Arkadaşlar kaç kişi var neyse.
I low-key want to win this game.
Bak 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 köpeğe. Selamünaleyküm.
Wow, hardcore.
Bak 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 bak. Sakın ha, sakın ha. Lan Mortis ne ara geldi lan buradan? Arkadaşlar. Laz. Laz. Laz öleceksin. Helal takımım benim. Kral. <laughs> Güzel. Güzel, oradan bir vuruş helal. Tamam, çok iyi. Mortis geldi abi. Kendi eliyle geldi. Mortis. Mortis öldü. Gerçekten şey. Düştü. Zaten her videoda düşürmesem şaşarım. Şov Rose. Rose. Zaten onlar çıkıyor her zamanki. Evet, devam ediyoruz. Pil gücü. Pil gücü. Lan burası neresi? Hayır ya, şaka mısın oğlum?
Boring.
Of. Ben burayı bir geçeyim abi. Bu şunu öldüreyim. İşte bu. Gelin lan buraya eşekler. Yes. Ne alaka?
CEO of Brawl Stars. Boring.
Evet.
Oğlum burası neresi? Ha. Lan burayı benden knockout olarak çalmış.
Big guy.
Hayırdır? Dur, benim direkt oraya gitmem mi lazım?
Leave me alone. CEO of Brawl Stars.
Milan'mış abi adı. Hadi Milan biz gidelim.
Big guy.
Abi ya. Helal be takım. Üf.
I low-key want to win this.
Abi bu nasıl bir oyun ya? Gerçekten takımımı tebrik ediyorum. Ama ya kötü haritası var adamın ya. Abi şimdi ben bir Piper çekiyorum.
Give me some.
Piper iyi olur diyorum. Oo, tam Piper'lık harita. Oğlum buralardan git.
I'm sugar and spice.
Tam Piper'lık. Tam Piper'lık bir harita.
So much heat.
Karıştırın bir harita Şahin abi.
I declare.
Rahat tasarım be dediğini tasarım. Pam reisimizi öldüremezsiniz lan. Oha dur. Gale abi özür dilerim. Şimdi doluyorum. Gel lan buraya Shelly. Abi. Lan. Lan öleceğim lan. Öldürecekler beni burada. Burası hiç Piper'lık bir harita değil ya. Lan öleceğim dur. Lan. Birader sen onu öldüremezsin.
Sen öldüremezsin. Sen onları öldüreceğini mi sanıyorsun? Ha, öldüremem işte. Ha, öldüremezsin ki yani. Hem de öyle güç yok. Var. Olmaz. Ben de sana böyle yaparım inat. Şeli öldün. Şeli ölmen lazımdı. Şeli. Aman. Dikkat. Kop. Ulti atsaydım şu anda. Ölüyorum yani. Onu düşünün. Dönen top. Rafinha. Lan, ulan var ya Barley. Ulan Barley ya Barley. Şşt.
Bless your heart.
Ben İmparator Türksem bu Gale'ı da alırım kardeş. Takım. Takım hadi lan. İşte bu.
Wow, so much hate.
Dur lan. Şöyle bir enerji atayım. Diyorum lan İmparator Türkiye. Hayır sana Barley. Lan gelsene eşek. Abi adam tek vuruşluk canı kaldı. Vuramadık. Ulan Barley. Oh! Gale öldüm. Elimden tükürüyor. Dur, dur, dur. Dur. Ben vuruyorum abi ve işte bu. Şunu şöyle bir alayım. Şöyle, aha. Vay, çok güzel bir haritaydı. Bana göre. Şöyle. Şansımıza bak ya. Neyse burada aldık hediyeyi. Ne geldi? Ne kaldı lan? Oha bu arada. Geliyor ki zaten bizim şansımıza da ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu arada arkadaşlar eğer 5000 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Bu serinin devamı gelecek. Bir yere bakmak istiyorum. Videoyu kapatalım. Bak. 5000 like ha. Yoksa bozuşuruz.